Neydi o?
Oo, olamaz. Samanlarım yanıyor. Oh.
Morphle, bir itfaiye aracına dönüş.
Aa, çok teşekkür ederim Mila ve Morphle. Yangının nasıl başladığını hiç anlamadım.
Bu ses de ne böyle?
Olamaz. Mısır tarlam da yanıyor. Mısırlarım patlıyor. <laughs> Bu yangınları kim çıkarıyor anlamıyorum.
Bakın, bu bir ejderha. Grip olmuş ve hapşırınca da ateş çıkıyor.
Şehre doğru uçuyor.
Aa! Peşinden git Morphle. Bak Morphle, ejderha hastaneye çok yakın. Doktor Abraham, şehrimizde hasta bir ejderha var.
O olamaz. Merhaba koca dostum. Sana ilaç getirdim.
Morphle, hadi uzay macerası oynayalım. Bir uzay mekiğine dönüş. Pekala Morphle, ama Dikkatli ol. Korkunç uzay lordu her yerde olabilir. Yakalandın uzay lordu.
Aa! Ah! Mila ve Morphle, ben uzay lordu değilim. Gidip başka yerde oynar mısınız? Kitap okumaya çalışıyorum.
Tamam babacığım.
Çocuklara karşı bu kadar huysuz olmamalıydım. Yalnızca oynuyorlardı.
Bak ne diyeceğim Morphle. Gerçekten de uzaya gidebiliriz biz.
Yaşasın!
Bak Morphle, bir uzay hazinesi bu.
Morphle, git!
Gidelim Morphle. Yaşasın! Tamam Morphle. Hadi gidip babama şimdi uzay hazinemizi gösterelim. Ha? Baba yok. Baba, neredesin?
Aa, uzay lordu!
Ha, sendin. Babamı sen kaçırdın uzay lordu. Onu bize geri ver.
Mila! Ben senin babanım.
Ha? Aa! <laughs>
<laughs>
Babacığım bak ne bulduk. Bu bir uzay hazinesi.
Vay canına! Gerçek bir uzay macerası yaşamışsınız. Huysuzluk yaptığım için özür dilerim.
Sorun değil. Sonraki uzay maceramıza katılmak ister misin peki?
<laughs> Çok isterim.
Oley!
Yaşasın!
<laughs>
<laughs>
Çok garip şeyler yaşanıyor. Son birkaç gündür tavuklarım her gece anlayamadığım bir şekilde birer birer kayboluyor.
Çok tuhafmış. Morphle, tavuk hırsızımızı bulduk. Onu yakalayalım.
Bu bir UFO. Tilki değilmiş. Uzaylıymış.
Çabuk Morphle bir rokete dönüş.
Merhaba dünyalılar. Taze kreplerimden yemek ister misiniz? Oldukça lezzetliler.
Hayır. Bu tavukları geri ver.
Ama yumurta olmadan uzayda krep yapamam ki. Üstelik uzayda yumurta canavarımız yok. Çok özür dilerim dünyalı Bob. Yumurta canavarlarını yani tavuklarını çalmak istemezdim. İstemeden oldu.
Her şey yolunda. Bir daha tavuklarımı almayacağına söz verirsen haftada bir gün gelebilirsin. Ben de sana yumurta veririm.
Söz veriyorum dünyalı Bob. Karşılığında da sana uzay kreplerimden vereceğim.
<laughs> Bak Morphle, bu aynada gördüğümüz yansımalarımız çok komik.
Çok haklısınız hanımefendi.
Hey Barky, nereye gidiyorsun?
Olamaz.
Hey, Barky aniden çok tatlı bir köpeğe dönüştü.
Evet. Sihirli aynamdan sihir dünyasına geçtiniz. Burada her şey sizin dünyanızdakinin tam tersidir.
Gerçekten mi? Bu çok garipmiş. Eve dönmek istiyorum.
Dönmek mi istiyorsun? Hayır. Bu dünyada sihirli hayvanlar insanların söylediklerini yapmaz. <laughs>
Olamaz. Kaçıp gitti. Nasıl geri döneceğiz? Şuraya bak. Bu dünyadaki her şey bizim dünyamızın tam tersi.
Merhaba çocuklar.
Merhaba Bay Vanderbus.
Bay Ayna'nın nereye gittiğini gördüm. Size yardım etmek istedim.
Pekala Morphle. Bir uçağa dönüş.
Uçak mı? Etrafta hiç su yok ki. Bu dünyada uçabilmenizin tek yolu gemidir.
Bakın, o polis memuru Peter Freeze.
Ben görevdeyken olmaz.
Vay canına. Bak Morphle, bu dünyada Peter Freeze kötü adam, haydutlarsa tam tersi.
Bay Ayna en sevdiği yere gitti. Hayvanat bahçesine. <laughs> İnsanları izlemek çok eğlenceli.
Aa, işte orada. Bu Bay Ayna.
Bay Ayna yardım etmiyor.
Evet ama bir fikrim var. Hey Bay Ayna. Eve kesinlikle geri dönmek istemiyoruz biz. Bu dünyayı gerçekten çok sevdik.
Dönmek istemiyor musunuz? <laughs> Size söylemiştim. Bu dünyada sihirli hayvanlar insanların istediklerini yapmaz.
Ay, bak, sanırım eve döndük Morphle.
Olamaz. Yine mi siz? Diğer Mila ve Morphle'ı daha çok sevmiştim. Hayvanlara gülmek için benimle hayvanat bahçesine geldiler. <laughs> Baksana şuna, kocaman patileri var.
Ben geri döndüğünüz için çok mutluyum.
Morphle, bir sıcak hava balonuna dönüş hadi. Hadi gidelim Morphle.
Ay canına! Bu gördüğüm en güzel sunumlardan biri. Ama bize sunumun konusunu hala söylemedin.
Sunumum vahşi hayvanlar hakkında olacak.
Aa, ilginç.
<laughs> Söyleyin bakalım, sizce bu hangi hayvan?
Olamaz. Bu bir yılan mı?
<laughs> O şirin bir maymun.
Maymun.
Hey, başka bir maymun. Merhaba, buraya gelip oynamak ister misin?
Olamaz Morphle. Hemen bir kaplana dönüş hadi.
Aa! Vay canına. Teşekkürler Morphle, çok korktum.
Ve işte sunumumun sonuna geldik. Vahşi hayvanların eğlenceli olduğunu ama bazen bizi korkutabileceklerini öğrendik.
Mila, bugüne kadar gördüğüm en ilginç sunumu yaptın. Aferin sana. Kutluyorum.
Oley! <laughs>
Bakın çocuklar, bir yunus. Okyanusa yaptığımız gezimiz bundan daha güzel olabilir mi?
Morphle, su altına dalabilen bir otobüse dönüş.
Şuraya bakın, bir balık sürüsü. Oh, orada da deniz anaları var. Bu bir balina. Aa, <clears throat> evet, merhaba hanımefendi. Ya, lütfen gitmeyin. Aa, köpek balığı. Buradan gitmemiz gerek.
Etrafından dolaş Morphle.
Aa, ama burası çok tehlikeli, geri dönmeliyiz. Olamaz, bu bir deniz devi.
Oh, sen kime dev diyorsun bakalım minik adam? Ben Neptün, denizlerin kralı.
Merhaba Neptün. Deniz Altında okul gezisindeyiz. Köpek balığıyla karşılaşana kadar çok eğleniyorduk.
Aa, o mu? Ondan korkmanıza hiç gerek yok ki. <laughs> Artık gittiğine göre size en güzel okul gezinizi yaşatmak için yardım ederim.
Yeah! Woohoo! Oley! <laughs>
Bu güvenli mi?
Oldukça güvenli. Denesene.
Tamam, işte geliyorum. Woohoo!
Gezimizi güzelleştirdiğin için teşekkür ederiz Neptün.
Evet, unutulmazdı.
Önemli değil. İstediğiniz zaman gelebilirsiniz.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Hoşça kal Neptün.
Hoşça kal. Güle güle.
Hı? Sesi duydun mu Morphle? Hı? Sorun nedir April?
Kocaman bir canavar elmalarımı çaldı ve şu tarafa gitti.
Aa, çok korkunçmuş. Morphle bir robota dönüş.
Hey, bu da ne?
Mila, Morphle bir canavar dükkanımı soydu. <laughs> Şu tarafa gitti.
Onu bulacağız.
Hey, bu para da nereden çıktı?
Gidip tavuklarımın ne yaptığına bakayım. Oo, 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 ben gidiyorum.
Mila, Morphle, kocaman bir canavar yumurtalarımı çaldı. <laughs> Şimdi ne yapacağım, ne yapacağım?
Hey, bu para hep burada mıydı?
<laughs> Aa, hayır, hayır değildi. Yaşasın! Nakit param var. Bu harika.
Bence parayı canavar bıraktı. Belki de başından beri hiç çalmıyordur. Bak Morphle, ayak izleri. Sence tüm bu malzemelerle ne yapmayı düşünüyor?
Morphle bilmiyor.
Aa, bak! Doğum günü pastası içinmiş.